Merak ettiklerinizi
Faruk Soruyor.
Öğrenmek istediklerinizi
Faruk
Soruyor. Kim şaşırtmış? Kim güldürmüş? Faruk Faruk Soruyor.
Soruyor.
Faruk
Soruyor. Faruk Soruyor.
Faruk Soruyor.
Şimdi sorma sırası bende. Evet, soruyorum. Evet sevgili seyirciler, iki bin on altının ilk dakikalarından hepinize iyi günler diliyoruz. Evet, en son iki bin on beşte görüşmüştük. Bugün iki bin on altıdayız. Yani bir senedir görüşmüyoruz. Evet, bu iğrenç espriyi sizlere yapmak istemiyorum. Ama gerçekten klişedir, banaldir ama güzel bir espridir. Seneye görüşürüz diyorlardı. Biz seneye görüştüğümüz insanlara tekrar geldik. Beşiktaş'tayız. Yağmur, çamur, kar, kış dinlemeden sevgili seyirciler, Faruk Soruyor'un yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Faruk Soruyor yedinci bölümünde gerçekten yine bomba gibi bir soru var sevgili seyirciler. Eski sevgili deyince aklına ne geliyor diyeceğiz insanlarımıza. Erkek bayana karışık soracağız. Bakalım cevapları nelermiş. Merak ediyorum ben de. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. iki bin altının ilk çekiminden hepinize iyi günler dileyerek çekimlerimize başlayalım. Sevgiliniz var mı?
Yok.
Eski sevgiliniz vardır illaki.
Evet.
Eski sevgili deyince aklına ne geliyor?
Eski sevgilim mi?
Evet.
Erkek arkadaşım geliyor.
Geliyor ya mutlaka, yani bayan arkadaş olmadığına göre.
Yani sevgilim de hep bana dönmeyi düşünüyordu, ben istemiyorum artık.
zaten erkek Neden?
Aldatıldım o yüzden.
Aa!
Evet.
Yani, O zaman tabiri caizse eski sevgili deyince aldatılmak mı aklınıza geliyor?
evet. Evet.
Siz aldatılacak kadın mısınız Sebahat Hanım?
Hayır, değilim.
Sevgilin var mı Salih?
Yok.
Eski sevgilin vardı illaki.
Ee,
O da mı yok daha neler? O da mı yok daha neler Salih?
Onlara girmesek.
Tamam, çok basit bir soru. Eski sevgili deyince aklına ne geliyor?
Ee, ben yorum yapmasam olur mu?
Ya illaki aklına gelen bir şey vardır. Hani yorum yapmakla yapmamak zaten eşdeğer bir şey bunda.
Ee,
Salih şiir yazacak sevgili seyirciler. <laughs> Gerçekten bekliyoruz, şiir yazacak. Hala aşıksın herhalde.
Ee, aşık aslında size bu konuya girmezsek dedik ama.
Girdik bir kere abi, bir yerden çıkar bizi.
Hı. Ee, ne desem? Şey, eski olunca biraz özenle seçmek gerekiyor da. Güzel diyelim yani. Güzel anılar.
Evet ama helal olsun sevgili seyirciler Salih, görüyorsun gerçekten helal olsun. Yani eski sevgilinin ardından e, kötü şeyler söylemiyorsun. Hani ne diyeceğini de çok e, iğneyle cımbızla aldın yani aralarından cümle.
Ya değerli olunca insan yorumunu da seçer.
Ama sen hala aşıksın herhalde ona.
Diyebiliriz.
Öyle mi?
Öyle söyleyeyim.
Varsa mesajını ilet o zaman. Seni unutamadım de.
Yok onu.
Evet sevgili seyirciler, Salih'in deyimiyle e, anı yaşamak önemlidir diyor. Carpe diem diyoruz, çekimlerimize devam ediyoruz. Yani e, yarısını açtık adamın. <laughs> Yani nereden böyle bir soru sorduk? E, şu an siz görmeseniz de gözleri dolu dolu ağlıyor. Karla bütünleşmiş bir e, yaşlar yere damlıyor. Ama helal olsun arkadaşlar, görüyorsunuz sevgisine ne kadar önem veriyor. Adama bir soru sorduk, tam gerçekten geçen sene iki bin on beş ayında sorduğumuz soruya Salih iki bin on altının Kasım ayında cevap verdi. <laughs> Yani o kadar değerliymiş. Ee, bir saat söyledikten sonra güzel dedi. <laughs> O kadar etkilemiş diyoruz. Bakalım Salih'ten sonra daha kimler kilitlenecek? Evet sevgili seyirciler, yanımızda gerçekten çok güzel, şirin ve e, yemeğe çok düşkün bir arkadaşımız var. İçi çikolata dolu herhalde.
Almanya'dan.
Almanya'dan. Sen Almanya'dan mı geliyorsun?
Evet.
Acun abi, ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Yılbaşı vesilesiyle geldin zannedersem.
Aynen.
Nasıl, yılbaşını nasıl değerlendirdin İstanbul'da?
Arkadaşlarımla gelmiştim buraya yurt dışından.
İyi eğlendin mi? Non-stop böyle oynadın mı?
İyi eğlendim.
Yılbaşını hatırlıyor musun, gece nasıl geçti?
Hatırlıyorum tabii ki, içmedim ondan biliyorum.
Hiç Ayşegül e, Almanya'dan e, İstanbul'a kadar geldi, yılbaşını kutladı, şimdi de gidecek. Üç gün sonra. Keşke gitmese diyoruz ama gitmek zorundasın herhalde.
Aynen.
Okuyor musun orada?
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Ee, şeylik, muhabirlik galiba Türkçesi.
Oh, oh. Muhabirlik.
Evet.
Sen benim yaptığım işi mi okuyorsun?
Yani.
Ciddi misin?
Evet, şey, Ya farklı dillerden, ya televizyoncu da e, iş yerlerinde çalışacağım.
Televizyoncu mu olacaksın? Tamam, ileride yollarımız bu kızla kesişebilir sevgili seyirciler. Çok iddialıyım çünkü Ayşegül de Almanya'dan geliyormuş, muhabirlik okuyormuş. Yani ne kadar e, reyting dolu bir cümleydi. O zaman sana e, bir soru soruyorum. Gerçekten çok güzel bir cevap vereceğini de ümit ederek bu soruyu soruyorum. Eski sevgili deyince aklına ne geliyor?
Bir şey gelmiyor aslında.
Ya gelir illa.
Geçmişte kalmış bir şeyler.
Ama ne gelir aklına? Böyle mesela ilk aklına gelen şey nedir?
Ee, geçmişte kalması yani ne bileyim ne gelsin, gelmiyor şu an gerçekten aklıma bir şey. Zaten gelmemesini de istemiyorum.
Neden?
Ya çünkü geçmişte yaşanmış bir şeyi geleceğe katmam gerekmiyor.
Peki son sevgilinden sen mi ayrıldın, o mu senden ayrıldı?
Ben ayrıldım.
Aa, neden?
<laughs> Ya olmadı, sürmedi. İnsan anlaşamadığı sürece sevgili kalmasının ne anlamı var?
Seninle e, nasıl anlaşabilir bir sevgili adayı?
Basit bir şey aslında benden anlaşılma tek. Yani nasıl diyeyim bilmiyorum. İyi davranırsan benimle, normal konuşabiliyorsan, hani gerçekten sevdiğin bir şey yapabilirsen oluyor. Ne bileyim, soru yok.
Ayşegül'ün e, rota şaştı sevgili seyirciler, görüyorsunuz. Ben de anlaşabilmek çok basit bir şey diyor. Gerçekten e, yeter ki diyor anlaşmayı bilsin diyor. Doğru mu?
Aynen.
Evet. Ayşegül, şu an bir sevgilin yoktu değil mi?
Yok.
E, olmasını istiyor musun?
Türkiye'den olabilir mi mesela, Türkiye'den?
E neden olmasın, fark etmiyor nereden ol- olması yani. Dünyanın her yerinden olabilir.
Dünyanın her yerinden olur.
Peki ben sana bir, bir soru daha soracağım. Sence ben ee, anlaşılmaya müsait bir insan mıyım? Ya anlaşılacak bir insan mıyımdır sen?
Neden olmasın?
Evet. Neden olmasın diye sevgili seyirciler, görüyorsunuz benim için e, beklediğim cevaptı. E, tamam Ayşegül, çok teşekkür ediyorum. Bir şey diyor musun?
Ben teşekkür ederim. Yok.
Seni seviyorum falan.
<laughs> Yani.
Sevgilin var mı kardeşim?
Var.
Şu an var.
Var.
E, ne kadardır birliktesin?
Yeni.
Yeni derken?
Tabii yani. Ya, dün.
Eski sevgili deyince aklına ne geliyor?
Ee, eski sevgili deyince çok güzel bir soru. Eski sevgili deyince aklıma seks geliyor. Seks geliyor. Yani başka bir şey gelmiyor yani. Bana kız seks anımsatıyor.
Evet, sapık bir arkadaşla e, çekim yaptığımız için çok mutluyuz. E, başka bir şey gelmiyormuş, daha başka şey.
Sevgi de var tabii canım işin içinde. Sevgisiz yani kötü olur yani seks. Sevgi de olması lazım biraz içinde.
Evet yani o aşklı olsun diyorsun yani.
Tabii canım.
Yoksa tentene ne kadar diyorsun?
Tabii canım, aynen öyle, katılıyorum.
Aynen. Ya, merhaba. Nasılsın?
Merhaba.
Bir soru sorayım mı sana? Çok kısa bir sorum var. Yok tamam, aldım onu. Sen Türk müsün?
Ee, Türkçe biliyorum.
Süper. O zaman bir dakika bir soru soracağım. Çok basit. Biliyorsun. Biliyorsun. Ama Türkçe konuşuyorsun.
No, hayır.
Sana sorayım mı?
I don't speak.
You?
We don't speak Turkish.
Where are you from?
Uh, Greece.
Greece. Ah, very nice. Uh, perfect. Very easy. Very easy question. Very easy question. Please, trust me. <laughs> Trust me. Uh, your name is?
Sorry?
Your name is?
Konstantina.
What?
Konstantina.
Konstantina.
Mm.
Sevgili seyirciler, görüyorsunuz Konstantina ve Faruk'la birlikteyiz. Ee, nasıl soracağız? Ee, nasıl soracağız? Nasıl soracağız? <laughs> ee,
Oh my God.
Oh my God. Ee, <laughs> okay, goodbye. Goodbye Konstantina. <laughs> Yeah, goodbye. Bye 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 bye. Es Sevgili seyirciler, gördünüz. Kız bizim <laughs> Kız bizim Türkçemiz hazır değildi. Biz onun İngilizcesini hazır değildik. Çünkü yani ben bir kere your name is diye sordum. Kendisi cevap veremedi sevgili seyirciler. Yani benim İngilizceme katlanamadı. Demek ki Yunanlar fazla e, İngilizce bilmiyor. Bir de Türkçe'ye gelmişler, İngilizcesine hava atıyorlardı ama olsun. Biz daha iyi bilen, İngilizceyi daha hakim olan insanlarla İngilizce konuşmaya tabii ki de devam ediyoruz. Abi Amerika'nın ta en ücra köşelerinden geliyoruz.
Ee, hoş geldin.
Discover Channel olarak yayın yapıyoruz. Ee, arkadaşımız kameraman İngiliz. Ben de Türk olarak beni tuttular. Geldik burada çekim yapıyoruz.
İyi güzel, ne mutlu.
Diyoruz ki abi Türkiye'nin ee, şey diyorlar. Bu kaldırım taşlarının arasındaki yosunların çıkmasının sebebini araştırıyoruz. Bir belgesel kanalı olarak.
Hmm.
Hiç bilgim yok. Hiç bilgim yok. Teşekkürler abi, çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, ne yapalım yani? Şimdi hangi kanal diye soruyor. Ee, ne diyelim? Abimiz çok sevimliydi tabii. Önemli olan Discovery Channel'ında bir görsün diye e, ona hizmet ettik. İnşallah görür yani. Biz reytinglerimizi düşünmüyoruz sevgili seyirciler. Tüm dünya kanalları e, Türkiye'mize tanıtılsın, öğrenilsin dedik. Mesela şu hanımefendi merhaba. Oo, evet çok farklı bir efekti sevgili seyirciler. Reaksiyonu şahane oldu. Hop, oh, hop, oh diye bir sesler çıktı. Şu an enerjim geldi sevgili seyirciler. Çünkü güzel cevaplardan sonra gerçekten Faruk'u durduramıyoruz. İnanın bana, mesela burada iki tane pırlanta gibi arkadaşımız var. Ee, merhabalar.
Merhaba.
Çok kısa bir soru sorayım mı? İyi akşamlar, saygılar dedi, saygılar bizden diyemeden kızları gönderdi sevgili seyirciler. Bu soğukta gerçekten çok sıcak bir selamlaşmadan sonra kızımızı aldık, ne yapacağımızı şaşırdık sevgili seyirciler. İnsan yok ama biz soğukta kar kış demeden çekimlerimize devam ediyoruz ama bu kız bizi kırmayacak. Merhaba. Gerçekten öyle bir kırdı ki cevap bile vermedi. Yani tenezzülünde bulunmadı. Olsun, biz devam edelim. Ee, bakalım yılbaşı ağacının oraya kadar neler yaşayacağız. Evet, gerçekten burada iki güzel arkadaş selfie çekiniyor yılbaşı ağacının önünde. Bir soru soracağım, çok basit. Olmaz mı? Gerçekten size değer bir soruydu. İyi akşamlar, merhaba. Sana bir soru sorabilir miyim? Evet, gerçekten. Şu an sevgili seyirciler alaboraya düşmüş Faruk'la karşılaşıyorsunuz. Herkes, herkes bizi reddediyor. Görüyorsunuz. Hi. Turkish?
No.
No Turkish.
Yeah.
Where are you from?
<laughs> Tu
Türk değil, yabancı biz.
Nereli?
Türkmenistanlı.
Türkmenistan. Ama Türkçe biliyorsun.
çok iyi biliyoruz.
Evet, biliyoruz.
Aa tamam o zaman bir dakika bir soru soracağım. Gel gel.
Ne sor?
İsim neydi?
Ayla.
Aynen sevgili seyirciler görüyorsunuz ben e, ya, Türkçeyi hiç bilmiyorlar zannettim ama. Senin isim neydi?
Meral.
Meral Hanım. Anne mi?
Yok, yeğenim.
Ye mi? Okey. Ee, Ayla'ydı değil mi? Ayla nasıl gidiyor hayat?
Çok güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyor.
Türkiye çok güzel yer.
Öyle mi? Ne zaman geldin?
Dört sene oldu.
Dört sene.
Vallahi.
Ee, meslek?
Meslek öğretmenim.
Aa, ne öğretmeni?
İlkokul öğretmeni.
Aa, çocuk yetiştiriyorsun.
Tabii.
Nasıl çocuklarla iyi mi?
İyi, çok iyi.
Seni zorluyorlar mı?
Böyle bir insan, güzel insanla iyi olmaz mı ya?
Aa, gerçekten sevgili seyirciler görüyor musunuz? Pırlanta gibi çok güzel bir bayan Ayla. Ayla, e, sana bir soru soracağım.
Teşekkür ederim.
Sevgilin var mı?
Tabii ki var. Olmaz olur mu böyle güzel insanda?
Evet sevgili seyirciler, gerçekten böyle güzel bir insan. Tekrar ikinci kez yineliyorum. Böyle bir güzel e, kızın çocuklarla anlaşamaz mı bir? İkincisi sevgilisi olmaz mı? İki. Üçüncüsü ikinci sevgilisi. <laughs> Bilmiyorum, geçiyorum. Geçiyorum tamam. Ayla. <laughs> Yok ama sana değer.
Ya.
Sana değer gerçekten.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ayla, eski sevgilin vardır illaki.
Sevgilisi olmasa ne yapacaktın? Sevgilisi olmasa ne yapacaktın?
Senin mi?
Evet.
Hemen benimle sevgili olur musun diyecektim.
Olurum tabii ki. Ne olmayayım?
Evet sevgili seyirciler, görüyorsunuz. Böyle güzel bir bayan ne kadar da e, özgüvenli. Seninle sevgili olurum dedi. Olur musun gerçekten?
Gerçekten mutlu ederdim seni.
Mutlu olmaya nasıl acıkmışım. <laughs> Nasıl acıkmışım.
Ben böyle güzel hayatta mutlu olmak isterim.
Tamam. Sana bir soru soracağım. Sana bir soru soracağım. Ondan sonra devam edeceğiz, tamam mı? Eski sevgili deyince aklına ne geliyor?
Eski sevgili deyince ben geriye bakmıyorum. Sildim hepsini. Sıfır. Hep e, geleceğe bakarım. Eski sevgilim olmadığı için bilmiyorum onu.
Eski sevgilisi de yok. O zaman ee, geleceğe bakıyorsan ben geleceğim.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzelmiş ama.
Ben de seni çok mutlu ederim. Evet, karşılıklı iltifatlaşmalar sevgili seyirciler, görüyorsunuz. Aşkın boyutunu atladık. Bir dakika teyzeciğim lütfen ama. Biz burada do- dolu dizgin bir aşk yaşıyoruz.
Bunu, bunu nerede veriyorsun?
YouTube'da yayınlayacağız.
Ha.
Ama çok sempatik çıktık.
Ne yazacağız oraya?
E, benim numaram... <laughs> Peki bir şey daha soracağım.
Tabii ki hafıza.
Konuşurken, konuşurken e, kalbinle beynin arasında bir mekanizma olarak mı dilinden yansıtıyorsun bunları? Bak çok güzel bir soru. Yoksa direkt kalbinden geldiği gibi mi konuşuyorsun?
Ben e, hiç zaman beynimde söylemem, o kalpten çıkar her zaman. Kalp çok önemli şeydir.
Evet.
Allah bizi böyle güzel hayata indirmiş, güzel hayatta yaşayınız deyip. Niye mutsuz olalım ki?
Kesinlikle.
Böyle böyle güzel hayatta mutlu olacağız tabii ki.
Kesinlikle. Evet sevgili seyirciler, görüyorsunuz Ayla beni bitirdi. Yani gerçekten şu an aşka doymuş bir Faruk var. beş dakikada bütün ömrümü güzelleştirdi Ayla. Çok teşekkür ediyorum. Okey, o zaman bir çakalım.
Teşekkür ederiz.
Çakalım. İlgilendi. Tamam, zaten şapkan var ya, fazla şey yapmıyorsun. Gerçekten lütfen beni kırma. Ayrıca makyajdan çok güzelsin.
Ay.
Nedir bu övgü bekleme halleri falan? <laughs> Gerçekten övgü bekliyor.
Beklemiyorum.
Bu kız övgü bekliyor. Hem çok güzel sevgili seyirciler hem de makyajım yok, güzel değilim diyor. İsim neydi?
Gerçekten lütfen hayır.
Bir dakika bak, bir sakin ol. Gerçekten. Bir panik yapma. İsim neydi?
Bir dakika, hemen yayına falan almıyorsunuz değil mi?
Hayır hayır, hemen yayını almıyoruz.
Aptalca cümlelerim çıktı.
Hayır. Bak dönsene bir kameraya dönsene. Sen de gel.
Hayır dönemem.
Senin şapkan da var.
Bakamam hayır.
Neden?
İşte.
Normalde nasıl makyaj yapıyorsun? Discover Channel olarak yayın yapıyoruz. Sokak soruları soruyoruz.
Ay rezil olacağım her gün.
Hayır, hiç rezillikle alakası yok. Şu an ikna ediyorum sevgili seyirciler. Hiç rezillikle. Bak ismini öğrenmek istiyorum gerçekten.
Yüzünü göstermek istemeyen bir <laughs> izleyici değil.
Evet, ismini vermek istemeyen ve yüzünü göstermek istemeyen bir izleyici. Sevgili seyirciler. Ben sana odaklanmış durumdayım. İsmini rica ediyorum gerçekten.
Ee, Nazife.
Nazife.
Evet. Ama hayır lütfen ne olur çekme.
Nazife bize dönmüyor, sana gel. Nazife. Bir dakika bak, bir sakin ol. Bir dakika, şu ortanıza bir girmek istiyorum. Evet sevgili seyirciler, şu an bu kızları yumuşattık. Evet. Şu an yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Nazife ekrana döndü. Süpersin. Nazife. Eski sevgili deyince aklına ne geliyor Nazife? Söyle bakalım.
<laughs> Bana mı soruyorsun?
Ya bu kadar komik miydi bu soru?
Ay aklıma keşke gelmeseydi diyorum.
Kızlar kayışları kopardı sevgili seyirciler. Eski sevgili deyince Ekin'in haline bakın. Kız kafayı yedi. Olacak iş değil. <laughs> Hakikaten olacak iş değil.
Keşke aklıma gelmeseydi diyorum. Allah belasını versin diyorum burada. <laughs>
Geldiğinde küfrediyoruz. Beddualar falan.
Neden yani, aldatıldınız mı yoksa?
Ay keşke aldatılsaydım diyorum bir de.
Tam ne yaşadın?
Ne yaşadım? İşte şey, Müslüman olduğum için terk edildim.
Nasıl yani?
Evet, çünkü o Müslüman değildi.
Hristiyan mıydı kendisi?
Din ismi vermek istemiyorum.
Tamam, ee, farklı dinlerden olan bir insandı.
Evet, o yüzden.
Ee, sen de dini değiştirmediğin için ayrıldınız.
Ay değişsem de bir şey fayda etmeyecekti <laughs> bence.
Biz nereye düştük sevgili seyirciler? Ekin, seni de merak ettim.
Tanınacağım ama yani bunu koymayın lütfen.
Bir Müslüman bir Müslümana bunu yapar mı?
Ben şu an olayı yakaladım sevgili seyirciler. Hadi bununki diyor, hadi bununki diyor farklı bir dindendi. Bir Müslüman Müslümana nasıl yapar diyor. Ekin sana gelelim. Sana gelelim. Ekin sen ne yaşadın en son ya? Senin ne geliyor aklına?
Beni askerde aldattı kendisi.
Bir daha o asker.
Çocuğunu yaptı. Evet.
Helal olsun, bu kız çok özgüvenli sevgili seyirciler.
Yani bir Müslümana bir, <laughs> bir Müslüman bunu yapar mı? Hani senin durumunda hadi yine bir Hristiyan bir Müslümana yaptı bunu da.
Bir dakika. Bir dakika Ekin. Sana odaklandım şu an. Ee, sana ne oldu? Anlatsana bir.
Yani ne oldu? Askerdeyken kendisi e, bu sosyal medya
Verdiğimiz sosyal medya.
gitti, check-in yaptığı bir yerde herhalde karşılaşmışlar kızla. Ya sen askerdesin, elinde Android ya da neyse artık telefon var, check-in yapıyorsun, kızla yazışıyorsun, kızla beni aldatıyorsun <laughs> falan filan, neyse yani.
Ekin. Ama adam askerde.
Neyse yani.
Ama adam askerde.
Fena şeyler. Tabii hani askerde değil mi? Hemen yani anlayışlı davranalım.
Sen hemen tek kalemde sildin mi?
<laughs> Yani kendisi ayrıldı bir de üzerine. <laughs> Hani ben ayrılsam yine neyse.
Evet gerçekten felaket.
O yüzden bir Müslüman bir Müslüman. <laughs> İğrenç.
Sevgili seyirciler, biz buradan <laughs> kendimizi kurtaralım. Ama Ekin ve
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
evet, mesaj aldım.
Sevgiliyi falan düşünmeyin, gerek yok yani. Gerçekten inanılmaz gereksiz bir şey ya.
Eski olmazdı arkadaşlar. Lütfen önünüze bakın. Nice adamlar var, nice kadınlar var. Hadi görüşürüz.
Evet.
Seçenek bol.
Evet.
Sen, senin var mı şu an sevgilin?
Ee, yok.
Evet. Nice adamlar nice kadınlar var diyen kızın kalbi boş. Senin var mı?
Ee, yani olmaması çok normal. Yok şu anda. <laughs> Nasıl olsun? Nasıl güveneyim?
Neden olmaması çok normal? Biraz daha zamana mı yaydın? Güvenemiyor musun?
Güvenmiyorum da. Aa. Güvenemediğim için yani korkuyorum.
Yani güvenemiyor değilim aslında. Ben gereksiz çok güvenirim insanlara da bilmiyorum yani hani o doğru kişi gelmemiş.
Peki eski ne zaman eski oldu?
Yani yedi sekiz ayı var.
yedi sekiz ay çok yeni sevgili seyirciler. Gerçekten Ekin'e bir şu an duygusal bir fon müziği veriyoruz.
Acıdılar. Na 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 na. <laughs> Allah onların evine ateşler salsın.
Evet. Bak gördün mü? Şöyle.
Ya sen de ayaküstü iki dakikada yazdın yani.
Ne yazacağım ya, Allah Allah. Hayır yazmış olsam derdim ki gerçekten senden çok hoşlandım, benimle çıkar mısın derdim. Bir dakika, bir dakika dur, ne yaptın?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah rızası için video gel yanıma.
Mutlu etmeyeceksen meşgul etme diyoruz.
Arkadaşıma katılıyorum.
Evet sevgili seyirciler, Faruk Soruyor'un yedinci bölümünün sonuna geldik. Gördünüz. Ee, çok güzel karelerimiz vardı. Cevaplar çok etti. Gördüğünüz üzere e, eski sevgili deyince birçok insanın aklına aptallık, hatalar, e, efendim söyleyeyim, e, öngörüler vesaire her şey geliyor. E, bazıları nötrüm diyor. Eski sevgili deyince aklıma hiçbir şey gelmiyor diyor. Şimdi aynı soruyu ben de size soruyorum. Eski sevgili deyince gerçekten samimi olarak aklınıza ne geliyor? Biz iki bin on altının ilk çekimini sizlerle buluşturduğumuz için çok mutluyuz. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendirdiysek ne mutlu bize diyoruz. Biz de iki bin on altının böyle soğuk bir havada çayını sizler için yudumluyoruz. Ee, gerçekten çok, çok güzel sevgili seyirciler. Eski sevgili deyince aklıma sıcaklık geliyor diyoruz soğuk havada. Ee, hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Evet sevgili seyirciler, bu eğlence bana yetmedi, daha fazla eğlenmek istiyorum diyorsanız hemen kanalımıza abone olup önerilen videoyu izleyebilirsiniz.